Yaptık, hazırlandık. Şimdi şöyle yapalım. Aldık. Lan eldivenler nerede? Ha, buradaymış. Şimdi bugün şu cipsi deneyeceğiz. Alfa'dan çok özendim. Alfa'dan çok özendim, o yüzden eldiven giyeceğim. Tabii giyebilirsem arkadaşlar. Bu eldivenler çok zor giyiliyor. altı yüz altmışa bir motosiklet. Ye. Elimde. Elime yapıştı, çıkmıyor. Bro baba binning. Neyse ben bunu giyip geliyorum. Şöyle yapalım. Şöyle elime. Neyse ben giyip geliyorum. Birinci eldivenimizi giydik. İkinci eldivenimizi giyiyoruz. Neyse arkadaşlar, tek elle yiyelim. Biraz çok açık oldu. Şöyle tutalım. Şöyle. Acı. Acı. Başka da sızım. Neyse. Bunun hepsini ağzından bak şuralarım uçtu. Ama normalden de ufacık ısırdım için. Hmm. Acı. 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 Ah. Acı. Ben ablama da denetmeye gidiyorum. İstemedi üç I Q. Acı. Dilim değişmiş mi? Acılara giriyor, korkmuyorum. Acılara giriyor, korkmuyorum. Yapabiliyorum normalde. Ben şunun içine süt doldurup geliyorum ya. Koydum ya. Az koydum biraz.
Bak. Arkadaş vardı bir tane, dedi ki bu doğru dürüst acı değil. Ben sandım ki Doritos'taki acı dedim. Değilmiş kardeşim. Sakın yedikten sonra elinizi gözünüze falan sürmeyin, kulaklarınıza falan yanar. Acayip yanar yani. O yüzden ben eldivenle deniyorum. Şöyle yakından göstereyim. Yavrum neredesin? Kimdir sen? Neredesin? Oo. Bu arada ben bunu Ay Migros'tan aldım. on bir buçuğa falan geldi Migros'ta. Adalarda falan on iki lira bu. Adalar dediğim Eskişehir. Bunu üstü bandırıp deniyoruz. Maalesef bandırdım artık. Daha acı yaptılar. Şimdi TikTok'taki çektiğim maskeler. Bunlar wow. İkisi de boya maskesi. Anca yargılarlar. Bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar. Bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar. Bizi yargılayamazlar. Bakın. Ay. A. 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 Ben istesem kalanını okula götürürüm. Arkadaşlarıma tattırırım. Yakarım onları. Yakarım havayı. Okula giderken okul vlogu da gelecek. Okul vlogu büyük olacak. Şimdi gidip çok krem gömeceğim ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsiniz. Ben siz like abone olmayı unutmayın. Bay bay.